Selam, ben Felix. Ee, bugün sizlerle yanımda görmüş olduğumuz mor kapibarayı takaslamaya çalışacağız. Çünkü ee, sebebi yok. Ve video aceleye geldi biraz. Ee, neyse çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi burada bir parti buldum ama bir istek attı. Ee, ayıcık bile bulsam kârdır diye düşünüyorum. Hani ayıcığa bile okeyim şu an, ne olursa. Fazla değersiz olması mesela bunun gibi. Ben bunu istemiyorum. Hayır. En kötü ayıcık istiyorum. Az önceki arkadaş hiçbir şey vermedi. O yüzden başka bir partiye gittim. Hani partiden de bir şey çıkmadı az önceki. O yüzden buraya geldim.
A few moments later.
Ya ağlayacağım. Kimse isteğimi kabul etmiyor. Tamam, bu etti. Tamam şimdi. Mor kapibarayı koyuyoruz. Ve ne verecek? Ya ayıcık istiyorum, ayıcık. Niye kimse ayıcık vermiyor? Bunları eskiden bota veren vardı. İlk çıktığı zamanlarda tabii ki. Neyse, pes etmek yok. Deneme, denemeye devam. Ben inanıyorum. Bulacağım, başaracağım, bulacağız. Aa, arkadaşlar şurada biri var. Hadi yanına gidelim. Ay, merhaba. <laughs> Kaka atalım şöyle. Ne güzel ne güzel. Evet evet. Mor kapibarayı koyalım hemen. Hı hı. Evet. Bakalım ne verecek. <laughs> Vay canına, ayıcık verdi. Hemen kabul etmeliyiz. Evet evet, kabul edelim, kabul edelim. Evet, alıyoruz ve... Vay canına, huysuz ayıcımız var artık. Oley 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 oley. Pis kağıt tanti kalsaydı benden ne olacak huysuz ayıcık. İki ayaklı pofuduk ne alaka, ben sana iki ayaklı kapibara verdim. Kapibaramı geri ver bana. Kapibaramı istiyorum. Abi yani şey, e, şey çok iyi bir arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. En iyi arkadaşımdan birisin. E, mükemmelsin. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hiç gerek yok. Hiç gerek yok ama yine de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu ama. Neyse, teşekkürler. Ya ama ne güzel bu veriyordu Allah. Neyse, huysuz ağacı geri verdim. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugün mor kapibarayı takasladım ve mükemmel bir huysuz artık ağlamadım. Yani aldım. Ee, siz de mor kapibarayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Parçalarda falan hiçbir şey vermiyor. Ay, yani çok şey veriyorlar. Ee, bir sonraki videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.